Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sonunda eFootball iki bin yirmi altı çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz çekememiştik ve şimdi eFootball iki bin yirmi altı indirdik ve güncelleme geldi arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın, like atmayı arkadaşlar. Bol oyunumuzu bekliyoruz. Bakalım ne olacak arkadaşlar. En az on beş bin like gelirse bir şey yapacağım diyecektim. Evet, şimdi evet oyunumuz açıldı bu şekilde. A-, ana ekranda gördüğünüz gibi Lamine Yamal ve Messi'nin orijinal resimleri var. Bugün eFootball yirmi altı sonunda çıktı arkadaşlar. Süper Lig takımları da geldi biliyorsunuz. Süper Lig takımları da şu anda eklenmişler. Oyunda şey vardı biliyorsunuz. E, formalarımızı inceleyeceğiz. Ondan sonra abone olmayı unutmayın arkadaşlar. seksen bin like gelirse maç yapacağız demiştiniz. Hemen başlıyoruz. İşte güzel bir güzel gördüğünüz gibi Mourinho'muzu görüyoruz. Hemen şöyle bir maç diyelim. Bir dakika, şöyle maç diyemeyeceğim. Takımımıza bakın, oyun hiç silinmiyor arkadaşlar. Hiç sıfırlanmıyor. Oyun planı şu anda yine geldi. Evet, Tantuni sporumuz bu şekilde. Oyuncuları hepsini bir, e, silmem lazım arkadaşlar. Oyuncuları hepsini kilitlemem lazım arkadaşlar. Sırala ve filtre. Dur bir dakika, şu bir tane. Evet, hepsini kilitli serbest bırakıyorum. İki oyuncuyu serbest bıraktık. Evet, özel stadyum gelmiş. Tantan Arena'yı ben kurdum. Tantuni sporumuzun stadını ben kurdum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Tantan Arena olarak başladık. Bu oyunda oyun henüz bakıyoruz işte Tantan Arena'dayız. Kale ayarları da ayarladım. Tantuni sporumuz stadımızı ekledik arkadaşlar. Bir geri diyelim. Stadyum rengi kırmızı ve mavi yaptım. Kır-, sağ, sağ çizgileri. E, bu olabilir mi? Sağ çizgileri şu anda beyaz olsun. Tantuni sporumuzun stadı bu şekilde. Kale ağları. Hepsini ben ayarladım. Kale ağları seçiyor muyuz? Şöyle bir kale ağları bu olabilir. Hem bu olabilir arkadaşlar. Bu olabilir. A rengi kırmızı beyaz mı? Kırmızı ve mavi yaptım arkadaşlar. Stat koreografisini yapacağım mı bilmiyorum. Stat koreografisi şu anda varsa, varsayılan. Bunu arkadaşlar bunu açış içerisinde koreografi yapmışlar. Sağ kenar panosu bu da gerek yok. Objeler yok. Burada da yok. Bitti diye geriye gidelim. Devam edelim. Gol efekti şu anda neyse değil. İşte Tantuni Spor'umuzun muhteşem stadı. Tantan Arena'dayız. Koltuklarımızı ayarladık. Üçüncü stadımıza geçeceğiz ama üçüncü stadı gerek. Üçüncü stadımızı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Objeler bu şekilde. Gol müzikleri, kale ağları mesela. Gol efekti yok mu bilmiyorum. İsterseniz bu kendi stadınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir bir geçelim.
Evet, formalar bu şekilde, menajerlerimiz var. Formalar diyoruz. İlk formamız bu şekilde. İlk formamız görmüş olduğunuz gibi bir tane Gyökeres, Gnabry'nin resimleri görüyoruz. Gyökeres ve Gnabry'nin resimleri. Konami'nin forması bu şekilde. Bu ilk formamız bu olabilir mi? Evet, bu forma olabilir. Evet, deplasman forması mesela bu güzel olmalı mı? Yok, bu. Ha, bu güzel oldu. Son formamız bu şekilde. Son formamız da bu karnaval forması arkadaşlar. Cristiano Ronaldo, Gnabry ve Gyökeres'in giydiği forma. Döndürelim. Evet, Ronaldo'ya bir e, Ronaldo'ya bir tane forma numarası on sekiz ya. C R yedi yapmamız lazım arkadaşlar forma numarası. Evet, gelişim var mı bilmiyorum. Öncelikle bir bir logolara önce hemen şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şöyle bir tane EFOOTBALL Ligi var. Yapay zeka olarak görebilirsiniz. Etkinlikler var. Ligim var. Arkadaş maçı. İşte arkadaş yaparız, maçı arkadaşlar. A'dan Z'ye karşı. Evet, gösteri maçı diyoruz arkadaşlar. Hemen önce bir, bir takımlara bakıyoruz. İlk olarak İskoçya Ligi'nden biliyorsunuz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde değildi. Rangers biliyorsunuz, o da lisanslı. Danimarka Ligi logosu lisanssız. Silkeborg diye bir şey mi olur lan? Evet, Hollanda Ligi bu şekilde. Ajax'ın logosu değiştirmişler arkadaşlar. Ajax'ın logosu değiştirmişler biliyorsunuz. Ajax var. Ajax'ın logosu şu an değişmiş. Yeni logosu biliyorsun Ajax'ın. Ee, Ajax'ın logosu şu an değişmiş. Ee, ondan sonra şey var. Twente Twente Enschede diye bir takım var. Evet, bakın Twente var. Telstar, Fortuna lisans, Sparta Rotterdam. Mesela Feyenoord Feyenoord lisanslı. İngiltere Ligi'ne bakıyoruz. İngiltere Ligi zaten lisanssız. Sadece Manchester United ve Arsenal var. Liverpool şu anda lisanssız. Liverpool şu anda Liverpool'un logosu lisanssız. Premier Lig lisanssız ya arkadaşlar. İkinci lige de gerek yok. Belçika Ligi'ne bakıyoruz arkadaşlar. Belçika Ligi'nde sadece e, bir şey yok. Sadece Antwerp yok ama maalesef lisanssız yapmışlar. Fransa Ligi'ne bakıyoruz. Paris Saint Germain lisanslı. Bu arada Lens'ın yüz yirminci logosu var arkadaşlar. Paris F C de var biliyorsunuz, komşu takımımız Paris F C. İkinci ligi zaten sadece Stade Reims var biliyorsunuz, küme düşmüştü. Küme düşen takımlar bu şekilde. İsviçre Ligi lisanssız. İtalya Ligi sadece Atalanta, Inter, Milan ve Lazio yer alıyor. Zaten Roma ve Juventus lisanssız. Napoli lisanssız yapmışlar. İkinci gerek yok. İspanya Ligi. İspanya Ligi'ne bakıyoruz. İspanya Ligi'nde Barcelona var sadece. Barcelona şu an lisanssız. Real Madrid ve Atletico Madrid lisanssız.
Ve Trendyol Süper Lig. Şu ikinci lige bakıyoruz. İkinci lige şu anda gerek yok. İkinci, ikinci gerek yok. İşte Trendyol Süper Lig. Bu şekilde arkadaşlar hemen bakıyoruz. Trendyol Süper Lig'e bakıyoruz. Samsunspor, Eyüpspor, Beşiktaş, Çaykur Rizespor, Galatasaray, Fenerbahçe. Galatasaray bu sezon beşinci yıldız almışlar. beşinci yıldız görüyorsunuz. beş yıldız almışlar Galatasaray logosu. beş yıldız almışlar biliyorsunuz. Fenerbahçe'de var. Başakşehir, Kasımpaşa, Fatih Karagümrük. Ah, Fatih Karagümrük de geldi. Fatih Karagümrük şu anda EFOOTBALL iki bin dörtte vardı. Şu anda EFOOTBALL iki bin beşte şu anda Fatih Karagümrük yok arkadaşlar. Trabzonspor, Kocaelispor, Gençler Birliği, Kayserispor, Göztepe, Göztepe, Konyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü, Antalyaspor ve Alanyaspor yer alıyor. Ee, Karagümrük var biliyorsunuz. Karagümrük'ü biliyorsunuz. Kocaelispor ve Gençler Birliği var biliyorsunuz. Portekiz'e bakıyoruz. Porto, Benfica, Sporting. Şu anda Kerem Aktürkoğlu şu anda Benfica'da, şu anda Fenerbahçe geliyor. Diğer Avrupa takımları bu şekilde zaten biliyorsunuz. Borussia Dortmund geldi. Bayer Leverkusen geldi. Sivas Spor, <laughs> Sivas K B, Sivas Spor lisanssız. Bodrum Futbol Kulübü lisanssız. Adana Demirspor lisanssız. Hatay Spor lisanssız arkadaşlar bu. Adana Seyhan M M arkadaşlar. Bir maç yapacağım arkadaşlar. Bir maç yapalım. Fenerbahçe'yi seçiyorum. Karşı takımda ise Galatasaray. Bir bakalım oyun nasılmış acaba? Evet, Fenerbahçe Galatasaray. Fenerbahçe bu sezon, bir dakika şu Fenerbahçe'nin formasına bakıyoruz. Fenerbahçe'nin forması Fenerbahçe'nin forması bu şekilde arkadaşlar. Fenerbahçe'nin forması yeni biliyorsunuz. Adidas logosu. Alpet var. E, Otokoç yazısı var biliyorsunuz. Orasına Şobane yazacaklar. Şobane olmamışlar. Galatasaray'ın logosu da beş yıldız. dört yıldız üstünde bir tane logo, bir tane yıldız var. beş yıldız. Hemen bir saat seçelim. Almanya'nın biliyorsunuz Signal Iduna Park lisanslı. Kadıköy yok arkadaşlar. Kadıköy'ün stadı olmasın. Neyse bu stat olsun. Topumuz güzel. Top güzel yapmışlar. Evet. Fener'in formasına bakıyoruz. Fenerbahçe'nin ilk forması sarı lacivert, e, Adidas logosu var. İkinci forması Puma ama deplasman forması şu anda gelmemiş. Galatasaray'ın formasında biliyorsunuz o da Puma. Sponsor da aynı. Ee, bir Beşiktaş'la Trabzonspor bakacağız arkadaşlar. Önce bir şey yapalım. Beşiktaş Trabzon maçı. Beşiktaş Trabzon maçı yapmayacağım arkadaşlar. Maç yapmıyoruz arkadaşlar. Onu sonra yaparız. Evet. Beşiktaş'ı seçiyoruz arkadaşlar. Beşiktaş. Ve yanında da Trabzonspor'u seçeceğim arkadaşlar. Trabzonspor'u seçiyorum. Trabzonspor'u seçeceğiz. Beşiktaş'ın forması bu şekilde. Evet. Beşiktaş'ın forması Baya güzel oldu ama Türk bayrağı yok biliyorsunuz. Türk bayraksız forma. Trabzonspor'unki de daha aynı. Evet, Beşiktaş'ın forması bu şekilde. Deplasman forması şu anda Türk bayrağı var ama diğer lisanslı diğer formalar şu anda yapılmadı. Beşiktaş forması daha iyi oldu. Trabzonspor forması bu şekilde. Trabzonspor forması böyle parçalı üçgenli şeyler biliyorsunuz. Beşiktaş'ın forması daha güzel oldu arkadaşlar. Trabzon'unki aynı. Trabzonspor'un daha güzel oldu. Evet, Süper Lig'in takımı olan bir Kocaeli Spor ve Gençler Birliği bakalım. Kocaeli Spor'la Gençler Birliği bakıyoruz. Kocaeli Spor'u seçiyoruz. Kocaeli Spor ve karşı takım ise Gençler Birliği'ni alıyorum. Gençler Birliği şu anda e, Süper Lig'e yer aldı. Evet. Oyunda Trendyol birinci şu anda yok arkadaşlar. Evet, Kocaeli Spor'un bu şekilde Yıldız Star T V'nin logosu arkadaşlar. Yıldız Entergi Enterji yazıyor arkadaşlar. Türkçesi anlamadım. Evet, Kocaeli Spor'un ilk forması yeşil siyah renkli. Bu da beyaz forması. Gençler Birliği forması bu şekilde kırmızı kırmızı siyah. Buradaki de beyaz forması Gençler Birliği'nin. <laughs> O ikisi aynı lan. Dur bir dakika, şunu bir maç yapmayacağım arkadaşlar. Maç sonra yaparım. Evet, Fenerbahçe'nin koreografisi aynı. Olabilir mi? Kocaeli Spor iki'de bakıyoruz. Kocaeli Spor iki'de böyle güzel oldu. Kocaeli Spor'un forması daha güzel. Kocaeli Sporlu forması bu şekilde arkadaşlar. Bir de bir Fatih Karagümrük takımına bakın. Fatih Karagümrük ve e, Samsunspor'a bakın arkadaşlar. Samsunspor'un biliyorsunuz Samsunspor şu anda yer alıyor. Şu anda UEFA Avrupa Ligi'nde olacak. Evet, Fatih Karagümrük'ün ilk forması gençler. Fatih Karagümrük'ün forması kırmızı siyah. Gençler Birliği aynı beyaz forması. Bu da Samsunspor şu anda UEFA Avrupa Ligi'nde playoff aşamasında olacak biliyorsunuz. Bir maç yapalım. Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapalım mı ya? Bir Fenerbahçe Galatasaray derbisi yapalım. Evet, Fenerbahçe'yi seçeceğim. Dur bir dakika, bir dakika yanlış girdim şuna. Fenerbahçe gösteri maçı. Fenerbahçe. Fenerbahçe seçiyoruz ve rakibi de Galatasaray yapalım. Galatasaray bir arada beş yıldızı var. Şampiyon olduğu için beş yıldız takmış Galatasaray'ın. Evet, kadromuz bu şekilde. Formalar bu şekilde biliyorsunuz. Fenerbahçe'nin aynısı değil mi bilmiyorum. Evet, Fenerbahçe'nin kalesinde İrfan Can Eğribayat koymayalım. Çünkü Livakovic'i koyuyoruz. Livakovic. Bunun arkadaşlar e, Archie Brown var. Archie Brown. Oosterwolde, dur bir dakika. Oosterwolde'nin yerine şunu alalım kanka. Bu Fenerbahçe'nin genç takımı Yiğit Demir var yirmi yaşında. Çağlar Söyüncü, Talisca var biliyorsunuz. Bakalım ne olacak. Oha! Taner Çetin de var kaleci, yedek kalecisi. Cengiz Ünder var. Emre Mor. Emre Demir zaten Sakaryaspor'da biliyorsunuz. Şöyle bir bakalım. Bir kalın bir dedikodu yapalım. Evet, John Duran Emmi var. Duran Emmi şöyle buraya koyalım Szymański'nin yerine.
Evet, şöyle bakıyoruz. B K O'yu alayım, dur B K O der. Bakalım oyun nasılmış bir bakacağız. Galatasaray'ın kadrosuna bakacağız. Galatasaray'ın kadrosunda e, Leroy Sané var. Leroy Sané'yi görüyoruz. Leroy Sané biliyorsunuz Galatasaray'da oynuyor. Burada arkadaşlar Galatasaray'ın logosuna bir bakın. Galatasaray logosunda şampiyon olduğu için beş yıldız takmış arkadaşlar. Şöyle beş yıldız. Hemen bir oynayalım ve bakalım nasıl bir oynarız. Biliyorsunuz oyun açılımı yerine şöyle bir koreografi seçmişler arkadaşlar. Adana Demirspor şu anda Trendyol birincilikte şu anda. Onunla izleseydim geliyor. Logosu gelse Konami bizi şaşırttı ya. Sesini açalım. Türkçe spikerli ya kendisi.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Evet. Oğlum oyun yeni lan.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak.
Evet, Gökhan Aptik ve Müjdat Muratoğlu arkadaşlar kendisi spikerimiz.
Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor.
Bir dakika sesi kısayım da.
Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var.
Mert Müldür pasımızı verdi şimdi En-Nesyri'ye. Talisca. Duran.
Büyük bir maç olacak gibi görünüyor.
John Duran. Duran. Kaleye doğru Duran vurdu.
Ronaldo kaleye deneyecek.
Direkten döndü.
Uzaklaştırmayı başardı.
Oyun kasmaya başladı arkadaşlar biliyorsunuz P S yirmi altıda. Ee, Fenerbahçe şu anda lisanslıdır kendisi. Mert Müldür. İrfan Can Kahveci'ye pas verdim.
Fred.
Bir gol atalım.
İsmail Yüksek.
En-Nesyri.
En-Nesyri.
En-Nesyri gol. İşte bu.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Oha, gol müziğe bakın, En-Nesyri'nin gol müziği. Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Formasının arkasında üst forma var. E, alt logo, art, ar, forma altından formamızın altında yazacaklar arkadaşlar bakın. Evet, gördüğünüz gibi futbolcular böyle seviniyor. En-Nesyri'nin golüyle öne geçecek Fenerbahçe. Bu arada arkadaşlar Ülker Stadyumu şu anda P E S'te yok biliyorsunuz. FIFA'da var. FIFA yirmi altı biliyorsunuz Özkan Öztürk ve Ertem Şener de olacak. İşte En-Nesyri'nin golüyle ilk golümüzü attık ve bakın ne olacak arkadaşlar. Şobani, Şobani yazmamışlar alt sponsora bakıyoruz.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu.
Fenerbahçe. Helal sana Gökhan abi.
Büyük öneme sahip bir gol.
Seni çok seviyorum Gökhan abi. Gökhan Abdik abi.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Müjdat abi de çok teşekkür ediyoruz kendisi Müjdat abi. Eyvah Galatasaray gole gidiyor. Sara. Sara. Sara ve gol.
İşte bu!
İşte.
İnanılmaz!
İşte bu diyor.
Bir anda durum yeniden eşitlendi.
İşte Galatasaray gol attı. Gabriel Sara attı.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır.
İşte bu diyor sevgili Gökhan Abdik.
Oyuna emeği geri dönmeyi başardılar.
Livakovic böyle üzgün.
Koşulara da pasa da bayıldım.
P E S yirmi altı şu anda iyi oynadım ya.
Savunmayı epey zorluyorlar.
İlk defa oynadım. P E S'ciyim ben arkadaşlar. Bilgisayarda oynuyordum yani.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı. Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Fred.
Keyifler yerinde.
Eren.
Sane.
Sane.
Fred.
Fred.
İrfan Can Kahveci.
İrfan Can Kahveci.
Çeyrek saati geride bıraktık.
Talisca.
Sıyrılabilecek mi?
En-Nesyri at onu.
Vurup deniyor.
En-Nesyri kaleye doğru. Korner oldu.
Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Arkadaşlar burada Google Play'de indirin. P E S on beş bakın. Oha!
En-Nesyri ceza sahası içinde Evet, kafa toplarında ne kadar iyi olduğunu düşününce çok kafa deniyor.
Korner, <laughs> korneri böyle yapmışlar lan. Şöyle şöyle bir tane yukarı çekeyim arkadaşlar İrfan Can Kahveci ile. Brown. Brown vurdu, kaleci Günay.
Kaleciden büyüleyici bir hamle. Karşılaşmanın hakkını net bir şekilde veriyor. Sahada olmayı çok sevdiği ortada.
Evet, Talisca
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
diyor hala ya. Dakikalar yirmi arkadaşlar. Eren Elmalı. Sane.
Aradan gönderiyor. Hemen müdahale etti.
Brown.
Uzun oynadı. En-Nesyri tam da istediği yer.
En-Nesyri. Talisca. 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 Fenerbahçe gole gidiyor. Talisca. En-Nesyri. At bunu En-Nesyri. iki bir.
Gol! Fenerbahçe'nin golü. Yeniden öne geçiyorlar.
İşte gol En-Nesyri. Burada skor tabelası da görüyoruz. Gol. Konami bizi kaçır, kaçırdı ya.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
Kaçırdı Konami.
Ustaca vurdu. Beklediğimiz oldu. Böyle bir topu çıkarmak için sihre ihtiyaçları vardı ve
Evet, Talisca ve arkadaşları, Aslan kardeşimiz
Atıyor.
En-Nesyri atıyor golünü.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Bir dakika dur, şöyle bir gol attım biliyorsunuz Fenerbahçe'ye. Evet, Fenerbahçe'mizi seçtik. Evet, takımımızda bir tane bir bizim memleketimiz var mı Türkiye'de? Türkiye nerede? Türkiye, Türkiye, Türkiye. Evet, Türkiye bu şekilde arkadaşlar. Türkiye'nin rakibi ee, Almanya diyelim. Türkiye Almanya maçı. Hangisini seçsem acaba? Türkiye Almanya. Türkiye'nin forması bu şekilde arkadaşlar. Türkiye'nin forması bu. Neyse. Kırmızı ve kır, kırmızı giysin arkadaşlar. Gol atacaktık. Evet, Türkiye'mizin kadrosu Altay Bayındır, Arda Güler'in Arda Güler'in resmi var. Kenan Yıldız. Ee, başka kim var? Berke Özer alayım. Berke Özer iyi bir kaleci. Bir dakika dur, yanlışlıkla aldım. Dur. Berke gel. Berke'yi alıyoruz arkadaşlar. Berke bir kaleci. Fener, e, Fenerbahçe'nin çok sevdiği kalecisi. Eyüpspor'da oynuyor biliyorsunuz. Eyüpspor'un kalecisini koruyordu. Bakalım neler olacağız. Türkiye-Almanya maçı yapacağız. İstiklal Marşı da vardı biliyorsunuz. Eskiden P E S'te vardı.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda hoş geldiniz.
Evet. İşte Hakan Çalhanoğlu ve Kimmich oynuyor. Biliyorsunuz Konami'de Hakan Çalhanoğlu çok sevdiğim bir futbolcu.
Gökyüzü ve tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor.
Onu da size göstereyim. Ve Kenan'ın vuruşu başlıyor.
İşte buradayız.
Atakan, Kenan, Hakan, Arda Güler.
Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişli girişimi.
Bir dakika bir gol atacağım da şöyle bir tane.
Ses seviyesi çok yüksek.
Hakan pası verdim.
İkinci
Kenan Yıldız ve gol!
Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Türkiye'nin golü, Türkiye'mizin golü diyeceksiniz ya.
Karşılaşmaya bir anda can geliyor. Rüya gibi bir başlangıç yaptılar. Karşılaşmanın kalanı için müthiş bir özgüven takviyesi.
Türkiye'mizin golü diyeceksin. Türkiye'mizin golü arkadaşlar.
Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı. Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi.
Kenan.
Daha
Kenan pasımızı verdik Arda Güler'e.
Almanya bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Gol! Mükemmel bir gol! Onu diyeceksiniz arkadaşlar.
Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz.
Arda Güler.
Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Kenan Yıldız.
Havertz. Tehlikeli bir pas.
Eyvah.
Etrafında kimse yok.
İle Pumba. Sus diyorum, susmuyor.
Mittelstadt. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Arda Güler. Kenan Yıldız.
Geçmeyi başardı. Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız kaleye doğru. Oo!
Ve topu ağlara yolluyor.
Kenan Yıldız.
Coştular resmen.
Ben <laughs> Dybala'nın gol sevinci işte Kenan Yıldız.
Durmak bilmiyorlar.
İdolü Del Piero. Biliyorsunuz idolü Del Piero.
Adımlarındaki hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Türkiye'mizin golü diyeceksin. Türkiye'mizin golü diyeceksin. Türkiye, Türkiye.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşini epey kolaylaştı. İkinci gol iki bakış açısını da
Evet arkadaşlar, oyun çok güzelmiş. P E S iki bin yirmi altı sonra çıkmıştı. Onu indirin arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol oyunumuzu bekliyoruz. Abone olun, like atın. Hoşçakalın. Bay bay.